Annenin dediklerini mi düşünüyorsun?
Demediklerini desek daha doğru olur galiba.
Doğa her şey çözülecek. Ne olur sıkma canını.
Ya Fatih, nasıl sıkmayayım canımı?
Bak bugün avukatla buluşacağım ben. Boşanma işlemlerini başlatacağım.
Başlatmak mesele değil ki. Bitirmek başarı.
Doğa sen bunları düşünme. Bitecek. Lütfen. Üzülmeni istemiyorum.
Elimde değil. Fatih, ben Görkem'den çok korkuyorum. Neler yapabileceğini kestiremiyorum. Ya Allah korusun Cemre'ye zarar vermeye kalkarsa?
Doğa saçmalama. Neler diyorsun, neler düşünüyorsun sen öyle? Kolay mı ya ben varken?
Onun için kolay.
Hayır canım, ne demek? Edepsizlik başka. Allah korusun bir çocuğa zarar vermek başka.
Ya o kızın kendi canının bile bir kıymeti yok. Ölümden falan korkmuyor Fatih, farkında mısın? Her şeyi göze alır.
Benden korkar o hiçbir şey yapamaz. Sen merak etme. Ayrıca hayatım sen niye bunları düşünüyorsun? Hı? Bir tanem benim. Hadi güzel bir kahvaltı yapalım dışarıda, üstüne başına bir şeyler giy. Havamız değişsin. Oradan da okula götürürüm seni.
Yok, ben bugün okula gidemem.
Nedenmiş o?
Ya ne demek neden Fatih? Bütün okula rezil oldum ben.
Ne rezil olması ya? Herkes kendi işine baksın. Sevgilim benim bak. Okulunu benim yüzümden saçma sapan sebeplerle yeterince ihmal ettin. Bundan sonra bunun olmasına izin vermeyeceğim. Ben bırakacağım seni okuluna.
Fatih?
Daha çok şaşırtacağım seni, merak etme.
İyi. Güzel, sevindim. Ben gidip bir üstümü değiştireyim. Kahvaltıdan sonra bakarız.
Tamam. Doğa,
Hı?
istersen bu arada yardım da edebilirim.
İstemez.
Kızım.
Ne zamana kadar işe gitmeyeceksin?
Vallahi önce boşanmam lazım. Boşandıktan sonra babam sorun etmez. Giderim.
Pembe Hanım'ın sesi çıkmadı hayret.
Görkem'in gözyaşlarını silmekle meşguldür şimdi.
Ya ben anlamıyorum ki. Bu kadın o kadar kötülük yaptı. Herkesin emdiği sütü burnundan getirdi. Evdekilere kendini nasıl affettirdi?
Vallahi bence kimsenin affettiği yok. Öyle olsa bebeğin düştüğü gün ablamla Nilay senin yanına gelir miydi? Herkes idare ediyor manyağı.
Pembe Hanım karakolda beni suçladı Fatih. Onunki idare etmek değil.
Ya Doğa anlamıyor musun? Görkem annemin projesiydi ve başarısız oldu. Annem bunu kabullenemiyor.
Kendi buldu ya, yanlışının ortaya dökülmesini istemiyor. Ama geçecek. Her şey geçecek, sen merak etme.
Senin mutsuz olman onun umurunda değil yani.
Ya umrunda, umrunda ama hatasını kabul etmek istemiyor annem. Yoksa görüyor benim de mutsuz olduğumu.
Beni hiç istemediği için kendi bulduğu gelin mükemmel çıkacak sandı.
İşte anneme göre her şeyin sorumlusu sendin. Halbuki benim.
Ortada suçlu suçsuz yok ki Fatih. Ne yapalım yani, benim teyzemle senin baban aşık olduysa biz mi dedik? Benim anneannem de üzüldü.
Benim için önemli olan tek şey senin üzülmemen. Güzel gözüm benim. Karşımızdaki insan her türlü kötülüğü yapabilecek bir potansiyele sahip. Ya her şeye geçtim. Çocuğuma bir şey yapacak diye endişe ediyorum. Ne bileyim bir uzaklaştırma kararı falan aldırabilir miyiz?
Size bir şey yaptı mı?
Hayır. Ama eski eşim ve ailesini rahatsız ediyor.
O zaman onların şikayetçi olması lazım.
Anlıyorum ama Doğa zaten tedirgin. Yani şimdi bir de şikayetçi ol dersem iyice korkacak.
Fatih Bey, merak etmeyin. Bu tip insanlar her ne kadar kontrolsüz olsa da kendilerini korumayı bilirler. Sizi korkutmak istemiş. Ama bir daha cesaret edeceğini sanmam.
Hemen davayı açalım.
Tamamdır, açıyoruz. Zaten artık Görkem Hanım hamile olmadığı için işiniz daha kolay.
Ama ne istiyorsa verelim, yeter ki bitsin. Yani bir an evvel beni şu durumdan kurtar. Sonra dile benden ne dilersen.
Siz şunu imzalayın, hemen başlayalım.
Merhaba.
Selam veriyor bir de yüzsüz.
Hiç oralı olmayalım.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk evladım, nasılsın?
İyiyim, sağ olun. Siz?
İyiyiz gördüğün gibi.
Teşekkür ederim Ömer, kendine iş çıkarttın.
Olur mu öyle şey? Benim için bir zevk. Buyurun.
Gel anneciğim.
Bunu da koyalım. Bu da burada kalsın kızım, tamam mı? Nasıl geçti görüşme?
Boşanma işlemlerini başlattım.
Girişte annenle anneanneni gördüm de selam verdim, pek oralı olmadılar.
Normal tabii Fatih ya.
Amcam da girişte onları bekliyordu. Hayır, Ömer amcamı affettiler. Ben selamı alınmayan insan oldum.
Ya Fatih, Ömer abiyle senin yaptıkların bir mi?
Doğa şöyle konuşma ya.
E sen de kıyaslama o zaman. Ya annem ne yapsaydı? Boynuna mı atlasaydı? Anneannem zaten travmalı bu konularda biliyorsun.
Tamam, bir şey demedim canım.
Deme lütfen. Bir an önce boşan. Sonra herkesin gönlünü alalım.
Sen okula gitmedin tabii.
Yok, gitmedim. Ne okula gitmeye yüzüm var, ne de Cemre'yi yukarı bırakmaya.
Bir bırak şunu. Her şey yoluna girecek. Sakın üzülme.
Umarım.